Buyurun.
Yavrular geliyor bugün derse değil mi evladım?
Gelecekler efendim, okuldan sonra.
Gelsinler, bekliyorum. Hayrola, sen yorgun görünüyorsun biraz.
Yorgunum valla. Gecenin ikisine kadar pilavdaydım.
Ah evladım, ah. Senin işin de zor. Gene iyi dayanıyorsun bu kadar yükün altında.
Öyle. Allah kuvvet veriyor.
Özledik o güzel pilavını da. İhmal etme, getir ara sıra.
Getiririm tabii efendim. Lafım olur.
Sağ ol evladım. Allah razı olsun. Hmm, seni gidi seni. Ne dedi o küçük yaramaz?
Kereste müdürü dedi efendim. Kim öğretiyor bilmem valla.
Höst höst, dağdan mı indin ah?
Buyurun.
Ne dedin sen komşu?
Aman efendim, size değil, ne haddime.
Yoksa bana mı dedin tek?
Estağfurullah efendim, size de değil.
O zaman yavruya söyledin komşu.
Haşa efendim, ne münasebet. Küçük bey bizim canımız.
Şşt, sus bakayım.
İlişme yavruya koçum, bırak ötsün. Katil amcası öpsün onu.
Maşallah efendim, maşallah. Prensimiz de canavar hakikaten.
Dikkat et amcası gagalar. Cız.
Yaramaz yine bir yerlere kaçmıyor inşallah.
Kaçmıyor komşu, aldık önlemimizi. yirmi dört saat gözaltında.
Aha, kaçsın isterse. Yavuz Bey ne yapar onu?
Ne zaman isterseniz bize de bırakabilirsiniz efendim. Başımızın üstünde yeri var.
Eyvallah komşu.
Onu bizden başkasına emanet edemez canım abim.
Ne haber koçum? İyi geçiniyor musunuz artık komşumla? Vatandaşa çarçurt yok inşallah.
Yok efendim. Aramız çok iyi.
Hakikaten çok iyi efendim. Allah bozmasın.
Helal komşu. Hep iyi göreyim sizi. Var mı benden bir isteğin?
Canınızın sağlığı efendim. Artık ne lütfederseniz. Geçen günkü kabak pek güzeldi. Parmaklarımızı yedik vallahi.
Getiririz yine komşu. Yesin vatandaş. Afiyet olsun. Yürü birader.
Geldim canım abim.
Buyurun.
Güle güle efendim. Sefa ile, sefa ile.
Komşu doğru mu söylüyor koçum? Yok değil mi tatsızlık?
Yok efendim. Almancıların abadisi gibi oldu vallahi. Veriyorum avantasını, susta duruyor karşımda.
Susta duruyor ha?
Helal olsun Cafer. Sen de keşfettin sonunda paranın her kapıyı açtığını ha?
Yürü birader. Ortalık çok sessiz birader. Belanın da pencereye çıkmıyor artık.
Aman bırak çıkmasın canım abicim. Kafamızı dinliyoruz tak.
Tamam birader. Görüyor musun sayın abimi koçum ne alemde?
Bu sabah gördüm Yavuz Bey. İyileşiyor. Birayı bırakmış ama huysuzluğu eskisinden de beter baykuşun.
Kaldır şu pislikleri koçum. Başını ağrıtmayalım vatandaşın. Hastamız var.
Başüstüne.
Cafer iyi günler.
Eyvallah Cafer.
Güle güle, iyi günler.
Hey maşallah. Jet gibi mübarek. Jet.
Rüknettin gel şu zorba damadına bir güzel sopa çek. Hapsetti bizi eve. Hiçbir yere göndermiyor.
Bundan sonra böyle efendim. Siz iyilikten anlamıyorsunuz. Hadi. Atın adımınızı kapıdan dışarı da görelim.
Tontoş söyle babana, o bize karışamaz.
Hadi oradan. Nereden babası oluyormuşum o mendeburun?
Bir de konuşuyor. Kedi babası ne olacak?
Sen de söyle annene pis musibet. Alemin kıllı yalı kazıklarının esmerleri, kumralları onu hiç ilgilendirmez.
Söyle Tontoş, Cenap Bey yalı kazığı falan değil. O koskoca bir devlet şairi.
Hah, hadi efendim hadi. Kim kaybetmişti o bulmuş devlet şairliğini? Vallahi sabrımı taşırmayın. Şimdi çıkar beylik tabancamla alnının ortasından vururum o kıllıyı. Üçüncü sayfalara, reha muhtarlara haber oluruz ona göre.
Ne bağırıyorsunuz efendim insana öyle şey gibi?
Bağırma kız öyle. Şimdi geliyor ha, bak karışmam.
Hah, kim geliyormuş acaba?
Şey geliyor. Ayla neydi kızın babanın adı?
Hah, ha, ha, ha.
Otursana Hacer teyze. Niye ayakta duruyorsun?
Oturmayayım Aliciğim. Ergun Bey vizite kağıdımı hazırlıyor. Beklerken gelip seni bir göreyim dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Eksik olma. Bir şey içer misin?
Hiçbir şey içmem sağ ol. Özlemişim valla. Nasıl gidiyor nişanlılık?
Gidiyor Hacer teyze. Epey de gidecek bu gidişle.
Ya zor sizin de işiniz. Mastar mı ne diyorsunuz? Şart mıydı sanki onu da yapman oğlum? Okuyanları görüyoruz işte. Bir an önce gitseydin askere keşke. Kursaydın yuvanı.
O kadar kolay değil o işler Hacer teyze. Hele bu ekonomik darboğazda. Çok düşündük biz bunları.
Düşünmüşsünüzdür tabii ama yine de ne bileyim.
Buyurun.
Hah, burada mısın Hacı Hanım? Efendim rahatsız ettim. Şu vizite kağıdını verecektim de.
Estağfurullah Ergun amca. Ver tabii.
Hadi Hacı Hanım gel. Ali Bey'in işi vardır.
Tabii tabii. Hadi ben de bir an önce gideyim hastaneye. Hoşça kal Ali'ciğim.
Güle güle Hacer teyze. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hadi hepinize kolay gelsin.
Sağ ol Hacer Hanım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sırası mıydı şimdi Winston Hacer Hanım affedersin. Niye yalnız bıraktın hanımımı?
Laf mı bu şimdi Abbas? Keyfimizden gitmiyoruz herhalde hastaneye. Belim kopacak gibi ağrıyor.
Ağrısın affedersin. Ölsen de sıkacaksın dişini.
Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Ölecek bu da patron yağcılığından.
Ee, ne yapacaksınız Ergun Bey? Herkes sizin gibi olamaz tabii.
Hadi hadi.
Aa merhaba Cem Bey.
Hoş geldin babam, affedersin.
Merhaba, hoş bulduk Abbas Efendi.
Hoş geldiniz.
Oo efendim buyursunlar. Prensesimizi de getirmişsiniz maşallah.
Hmm, benimle gelmek istedi bu sabah.
Ya, canım canım.
Niye gelmedin bize?
Gelemedim kızım, hastayım.
Hayrola Hacer Hanım, ne oldu?
Sormayın Cem Bey. Gene belim tutuldu.
Geçer Hacer Hanım, geçer affedersin, geçer. Hadi sen şimdi git muayeneni ol, bir an önce git hanımın yanına, hadi. Yürü hadi, hadi.
Hoşça kalın.
Güle güle, geçmiş olsun Hacer Hanım.
Efendim prensesimiz de günden güne tatlaşıyor maşallah. Hem güzel hem de uslu. Öpeceğim izin verirseniz. Ah! Affedersiniz efendim, yanlışlık oldu.
Olsun Ergun Bey, ben de usluyum.
Şevket Bey yok mu efendim?
Yok Ergun Bey, bugün gelmeyecek.
Şükrü Bey de gelmeyecekmiş herhalde.
Öyle mi?
Öyle efendim. Ali Bey burada. Şirket bugün gençlere kaldı. Ne mutlu bize. İkiniz de fırtına gibisiniz maşallah efendim, maşallah. Buyurun.
Ergun Bey kendini örnek al Abbas abi. Bak hiç yağ çekiyor mu patronlara?
Hakikaten Abbas Efendi. Sen niye onun gibi olamıyorsun?
Cıvık bacım, cıvık affedersin. Allah onu bildiği gibi yapsın.
Oo, kimler gelmiş? Ne haber kız cadı?
Ben cadı değilim.
Aa, değilsin tabii. Sen benim en tatlı yeğenimsin.
Biz de buradayız oğlum. İnsan bir hoş geldin der.
Sen de hoş geldin. Söyle bakalım, ne istersin Su? Öğlen sana pizza ısmarlayayım mı?
<laughs>
Ismarla.
Yeğenler seviyor da olsa efendim. Affedersiniz. Şevket Bey neden gelmedi acaba? Bir sorun yok inşallah.
Sorun falan yok Ergun Bey. Canı öyle istedi.
Ha.
Ergun amca, sen sormadan ben söyleyeyim, bizde de bir sorun yok.
Öyle mi efendim? Aman olmasın. İzninizle. Sizin konuşacaklarınız vardır. Ben şey yapayım. Abbas Efendi'yi göndereyim. <laughs>
Ee kuzen, şirket bizim bugün, ne yapıyoruz?
İlk iş olarak Ergun Bey'in çıkışını vermeye ne dersin? <laughs>
Sallanma Abbas. Bir sor bakalım küçük prenses ne içecek?
Gidiyoruz ya müdürüm affedersin. Tövbe tövbe.
Heh. Olanlar olmuş çocuklar. Boşanıyor bunlar.
Kim boşanıyor Ergun Bey?
Cem Bey'le Özge Hanım mı?
Yok kızım, büyükler.
Şevket Bey'le Mine Hanım mı?
Hem onlar hem de Şükrü Bey'le Nazan Hanım.
Yok artık, daha neler.
Görürsünüz bak, şuraya yazıyorum.
Neden peki?
Benden duymuş olmayın ama çapkınlık. Çapkınlık yaparken yakalanmış ikisi de.
Aa!
Başladınız gene yazmaya Ergun Bey.
Yani Ergun Bey, çifte nikahları çok duyduk ama çifte boşanmayı ilk olarak sizden duyuyoruz.